Destek Al kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere kırk beş ile altmışlı netlerden yüz on beş nete kadar çıktığımı, yani sıfırdan nasıl derece yaptığımı ve başlangıçtan itibaren neyi ne zaman yapmanız gerektiğini adım adım anlatacağım arkadaşlar. Bu video çok önemli, o yüzden bu videonun tamamını sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinlemenizi öneriyorum. Öncelikle kendimi kısaca tanıtmam gerekirse arkadaşlar, ben Mustafa İldemir, TOBB ETÜ Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim ve gerçekten hani sınav senemde yaşadığım sıkıntılara rağmen üç ay ara vermeme rağmen büyük bir yükseliş yakaladım ve bu sayede derece yaptım. Ve dört yıldır da Y K S YouTube kanalım var ve gerçekten sizlere tavsiyelerimi aktarmak istiyorum, e, tecrübelerimi aktarmak istiyorum ve gerçekten üç yıllık koçluk deneyimim, kendi sınav senemdeki arkadaşlarıma, e, e, verdiğim tavsiyeler ve onları gözlemlediğimde onların sıkıntıları ve onların verdiği bana tavsiyeler ve üç yıllık koçluk öğrencilerimin çok çeşitli öğrencilerle yaşadığım tecrübeler, bunların hepsini sizlere videolarımda aktarmaya çalışıyorum. Kendi sınav senemi kısaca e, özetlemem gerekirse ben yaz aylarında kırk altmış netlerle başladım arkadaşlar. Sonrasında e, Aralık ayına kadar böyle seksen netlere kadar falan çıktım. Gerçekten güzel, verimli bir çalışma. Yani temel, temeli eksik olan bir öğrencinin bile temelini tamamlayıp sonrasında seksen netlere çıkması aslında benim yaşadığım olaydı. Ama Aralık ayında arkadaşlar hepimizin başına gelebilecek zor bir durum yaşadım ve babamı kaybettim. Şu an dört yıl geçtiği için ve aslında bu tarz bir durum yaşamış ve yine de onların da derece yapma ihtimali olduğunu göstermek için bunu söylemek istiyorum. Gerçekten zor bir süreç yaşadım. Sonrasında üç ay kitap açmadım. Ee, zaten ne kadar zor olduğunu siz de tahmin edebilirsiniz. Sonra kitap açmadıktan sonra biraz arkadaşlarımın desteğiyle, biraz ailemin desteğiyle tekrardan ve pandemi girdi. Biz iki bin yirmi yılında derece yapmıştım arkadaşlar. Sonrasında o pandeminin girmesiyle beraber tekrardan çalışmaya başladım ve günde on iki saat, saatlik programla çok verimli bir şekilde çalıştım ve gerçekten netlerimi o zaman için, yani Aralık'tan Mart'a kadar netlerim yetmişe tekrar düşmüştü. yetmişten yüz on beşe üç dört aylık bir çalışmayla çıktım. Yani benim hikayem bu şekildeydi. O yüzden ben baştan hem temeli attım, hem sonrasında tekrar düştüm, sonrasında tekrar yükselttim. O yüzden sizlere de arkadaşlar bu e, yaşadığım tecrübeleri anlatmak istiyorum. Bu video o yüzden çok detaylı bir video olacak. E, benim hikayem bu şekilde. Sizlerden şimdi arkadaşlar sıfırıncı maddemizle başlıyorum. Sıfırıncı maddemizde genellikle ilk başta size soru sorarım, sonra duyurularımı geçerim. Sıfırıncı maddemizde şu şekilde yapacağız arkadaşlar. E, netlerinizi, T Y T netlerinizi, başlangıç netlerinizi bize yazacaksınız. Sonrasında zaten sınavdan sonra geri döndüğünüz bir video olacak. Gerçekten çok verimli bir video olacak. Sınavdan sonra ilk bu videoyu izlemişim ve bu neti yaptım, sınavda da bu neti yaptım demeyi inşallah Allah bize nasip edecek arkadaşlar. O yüzden T Y T netlerimizi bir yorumlara yazalım. İkinci duyurumuzda arkadaşlar ücretsiz koçluk çekilişimiz var. Ücretsiz koçluk çekilişimiz benden alacaksınız bu arada. Bir görüşme olacak. Ee, ve ara ara yine sürekli her videoda çekiliş yapmaya çalışacağız. Bu, bu çekilişe katılmak için videoyu beğenmeniz, abone olmanız ve Destek al Y K S'den koçluk almak istiyorum tarzında bir yorum atmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden hepinizi yorumlara bekliyorum. İki farklı yorum istedim fark ettiyseniz. Bir T Y T netinizi, Bir de koçluk çekilişine katılmak isteyenler katılabilir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi kitap kaynak önerisi videomuz gelecek ama yine de şu an hani beğendiğiniz kaynaklar varsa ve almayı düşünüyorsanız Kitap İşler'den Destek Al beş adında bir kod aldım ve bu sayede daha indirimli güzel kaynaklara ulaşabilirsiniz. Kitap İşler zaten diğer sitelere göre hem daha ucuz hem de daha hızlı teslimat yapan bir site. O yüzden Kitap İşler'den de bu alışverişinizi yaparsanız çok daha uyguna ulaşmış ve daha hızlı ulaşmış olursunuz. Onun dışında Telegram dershanemiz var biliyorsunuz, ücretsiz bu. Soru çözüm gruplarımız, net gruplarımız var. Orada beraber bir sınav ortamını yaşıyoruz. Ben de sürekli size içerik üretiyorum oradan. Destek oluyorum. Soru cevap yapıyoruz, sohbet ediyoruz. Çok güzel oluyor. Orayı da hepinizi bekliyorum. Arkadaşlar birinci maddemiz. Öncelikle bu videonun başlığı sıfırdan derece yapmak ama biz ne kadar sıfırız, durumumuz ne, bunu öğrenmemiz için ilk başta deneme çözüp onu güzel bir şekilde analizlememiz lazım. Çünkü bizim nerede eksik olduğumuzu, hangi kısımları yapamadığımızı güzel bir şekilde fark ediyor olmamız lazım. O yüzden bak şu an sıfır bile olsan, kırk net yapacak olsan bile denemeni çözüyorsun. Ve deneme analizini şu an hani ekranda gördüğün mesela bizim bir Excel dosyamız var. Koçluk öğrencilerimize paylaştığımız bir dosya o. Yani o dosyaya, o, o dosyadaki gibi kağıda hangi konudan kaç yanlış yaptığını, paragrafta eksik misin, problemde eksik misin, geometride eksik misin, T Y T fen ve sosyal konuların ne durumda vesaire, bunları öğrenmek için bir deneme çözeceğiz ve durumumuzu iyi analizleyeceğiz. Yani biz geç anlayan bir öğrencimiz, çok çalışmamız mı gerekiyor? Yoksa hani yorumlama yeteneğimiz mi eksik, yeni nesil soruları hiç mi anlamıyoruz veya çoğu sorunun nasıl çözüleceğini bilmiyor muyuz gibi noktaları sen bu denemeyi çözerek fark edeceksin ve buna göre aslında kaynaklarımızı buna göre almamız gerekecek. İkinci maddemiz arkadaşlar seviye seviye kaynak çözümü. İlk başta denememizi çözdük. Artık seviyemizi öğrendik ve buna göre baştan, belki temelden, belki sıfırdan başlayarak kaynakları çözmemiz lazım. Çünkü hiç kimse eğer temel seviyede bile değilse orta seviyeye çat diye başlarsa hiçbir şey öğrenemez ve ders çalışmaktan sıkılır ve hemen ders çalışmayı bırakır. O yüzden derece yapamaz yani. O yüzden arkadaşlar sizin seviyeniz eğer temelse, mesela bir matematik için bir kaynak önerisi yapacağım aslında bu videoda, örnek vermek için sırf. Mesela matematikte eğer sıfırsanız, temeliniz yoksa, böyle beş on net aralığında bile değilseniz ya da beş on net aralığındaysanız hemen arkadaşlar Aktif T Y T Matematik kaynağını alabilirsiniz. Aktif T Y T Matematik size beş on netlerden on beşli netlere çıkartır ve sizin temelinizi atar aslında. Ama sonrasında bu biz sadece şu an temeli hallettik. Daha kolay kaynağa geçemedik. O zaman arkadaşlar kolay kaynak içinde ya da kolaya doğru giderken de Merkez T Y T Matematik Soru Bankası'nı alacağız. Sonra Merkez T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözerken de aslında bir bilgi sarmalı hazırlanmış olacağız. Yani çünkü öbür türlü aktiften bilgi sarmalı geçmek biraz zor. Ama aktif merkez sonra bilgi sarmalı geçebilirsin. Ve gerçekten senin temelin çok kötüyse beş kaynak çözmen gerekir. Ama eğer temelin iyiyse merkezden başlayabilirsin veya bilgi sarmaldan başlayabilirsin. Ama bilgi sarmalı çözdük diyelim. Artık merkezi de çözdük. Bilgi sarmalı çözdük. Hazır mıyız? Tabii ki de değiliz. Çünkü sınav bizden Acili de istiyor arkadaşlar. Yani aslında bunları biz rakamlandırmak gerekirse en son rakamlandıralım. Yani şimdi aktifi çözdük, merkezi çözdük, bilgisayarı çözdük, acili çözdük. Sonrasında arkadaşlar orijinali çözeceğiz. Yani sınav bizden orijinali bile çözmemizi istiyor. Yani bizim yorumlama yeteneğimizin gelişmesi, bütün çözüm yöntemlerini öğrenmemiz için bu diğer kaynakları da çözmemiz lazım. Aslında on üzerinden puanlandırmamız gerekirse zorluklarını hepsinin, mesela sıfır üç arasını aktif halleder, merkez üç ile altı arasını halleder, altı sekiz arasını bilgisayar halleder, sekiz dokuz arasını acil, işte sekiz on arasında orijinal halleder. O yüzden sen kendi seviyeni bu çözdüğün denemeye göre anlayıp ona göre her dersten böyle puanlandırıp istediğin kaynaktan başlayabilirsin. Ama arkadaşlar ben hani son iki ayda otuz beş üstü yapıyorken bile iki üç kaynaktan gidiyordum. Yani hani çok fazla kaynaktan gitmeniz her zaman sizin için daha iyi olacak. Bir diğer maddemiz de arkadaşlar benim özellikle üç aylık ara vermeme rağmen sonra o üç aylık aradan sonra toparlamamı sağlayan bir yöntem saatlik program yapmak. Çünkü benim çok fazla eksiğim vardı. Siz şimdiden saatlik program yapmaya başlayacaksınız. Ama ben neden kullandığımı anlatayım, sonra sizin nasıl kullanacağınızı anlatayım. Ben üç ay kala arkadaşlar neredeyse bütün konuları e, eksikti. Yani bütün konular eksikti. Bazılarına bakmıştım ama onları bile unutmuştum. Çünkü üç ayda, üç ay ders çalışmayan bir öğrenci gerçekten her şeyi unutuyor arkadaşlar. O yüzden asla ara vermiyoruz elimizden geldiğince. Ben olağanüstü bir şey yaşadığım için vermiştim ama kesinlikle ara vermememiz lazım. Sonra ben çok eksik olduğum için saatlik programımı hazırladım ve buna gerçekten sanki bu vatani görevimmiş gibi, bunu aksatırsam ölecekmişim gibi düşünerek öyle bir disiplinle çalıştım ki bazen çalışmak istemiyordum, bazen yapmak istemiyordum ama yine de o saatlik programa vatani görevim gibi uydum. Yani onu asla aksatmadım. Çünkü başlayınca çalışmak istemesem de gerisi geldi. Hani ilk başta başladıktan sonra gerisi geldi. O yüzden saatlik programı da şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela sekizde kalkacağım, sekiz buçukta derse başlayacağım. sekiz buçuk on buçuk arası e, işte bir ders çalışacağım. Sonra yarım saat ara, ara vereceğim vesaire gibi. Hem araların süresi belli hem derslerin süresi belli. Zaten örnek saatlik programları da şu an ekranda görebilirsiniz. Bunları yaptıktan sonra zaten gerisi çatır çutur gelecek arkadaşlar. Gerçekten saatlik programla siz böyle üç hafta çalışsanız dördüncü hafta zaten artık saatlere bile bakmadan kendiliğinden dersten kalkacaksınız. O kadar, ben o kadar benimsemiştim. Sizin de o kadar benimsemeniz gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, dördüncü maddemiz hırslı, istekli ama en önemlisi zevk alarak, zevk alarak çalışmak. Yani bu ne demek? Masaya otururken böyle bir daha dik oturduğun, masaya otururken gerçekten daha hırslı oturduğun, ya ben bu konuyu şöyle şöyle halledeceğim, ben bu konuyu daha önce halletmemiş olabilirim, halledemiyor olabilirim, anlamıyor olabilirim ama bu sefer gerçekten sağlam oturacağım, şunları şunları yapacağım şeklinde oturduğunuzda gerçekten daha farklı çalışırsınız, daha verimli çalışırsınız ve bu veriminizi arttırır. Veriminizi arttıracak bir diğer madde de aslında arkadaşlar zevkle çalışmak. Yani sen orada bir şey öğrendikçe bir zevk alman lazım. Saatlik programına uydukça zevk alman lazım. Yanlışlarını öğrendikçe zevk alman lazım. Testi fulledikçe zevk alman lazım. Testi fullersen zaten denemedeki netlerin artınca zevk alacaksın. Aslında bu süreç böyle sıkıcı bir süreç değil. Bunu, bu süreci bir bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Yoksa derece yapmamız mümkün değil. Ya ben zorla o günde on iki saat çalışmadım arkadaşlar. Ben zevk aldım. Ben günde on iki saat ders çalışırken zevk aldım. Sizin de bu bakış açısıyla çalışmanız lazım. Derece için bunlar biraz şart. Çünkü derece öğrencileri hiçbirini Ya hepsi böyle bazen isteksiz konuşuyor olabilir ama her gün çalışırken şey demiyorlar. Ah bittik, öldük, yandık, kül olduk. Bir de öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani üniversiteye de gelseniz siz yine çok çalışacaksınız. Hayatınızın her dönemi çok çalışacaksınız. Çok çalışmak zorundasınız. Ee, o yüzden çok çalışmaya şimdiden alışmanız, saatlik programla ve mentalitenizi, bakış açınızı değiştirerek e, devam etmeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar veriminizi arttıran bir beş buçukuncu e, madde diyebiliriz bunu aslında. Kronometre taktiği. Yani kronometre taktiği sizin her soruyu çözerken dakikayı kontrol ettiğiniz bir ideal süreniz. Mesela paragrafı bir dakikada çözeceğim. Bir de maksimum süreniz. Bir buçuk dakikayı geçersem de boş bırakacağım tarzında süre belirleyip her soruda bunları kontrol ederseniz eğer gerçekten yanlışlarınızı e, hem engellemiş olursunuz, hem dikkatinizi arttırırsınız, hem de zaman yönetimi, zaman nasıl aktığını bile fark etmenizi sağlayacak. O yüzden kronometre taktiğini kullanın. Hem hırslı oturduğunuzda hem de kronometre taktiğiyle beraber verimli çalışmamız da aslında okey olacak. Bir de arkadaşlar beşinci maddemiz. Bir sonraki videoda arkadaşlar aslında kaynak önerisi, bu Y K S senesinde bu hataları yalvarırım yapma gibi videolar gelecek ve bu hata videosundan bir madde aslında. Her soru sınavda çıkabilecek gibi çalış. Çünkü bazen arkadaşlar siz bu soruyu yanlış yapıp geçiyorsunuz. Sadece soru çözüm videosunu izliyorsunuz ama aslında tam öğrenmeden geçiyorsunuz. Bunu yapmanızı asla istemiyorum. Gerçekten her soru sınavda çıkacakmış gibi. Ben bunu yanlış yaptım, tamam. Neden yaptım? Neden göremedim? Soru çözüm videosunu adım adım izleyin. Ben nereye kadar geldim? Nerede takıldım? Hoca o takıldığım yeri nasıl çözdü? Hoca o hareketi neden yaptı? Bu formül nereden geliyor? Bu neden, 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 neden? O merek, merakla, merekle <laughs> çok güzel bir şekilde odaklanarak çalışmaya devam etmemiz gerekiyor. O yüzden lütfen arkadaşlar her soruyu sınavda çıkabilecekmiş gibi denemede yaptığımız yanlışlar, kaynakta yaptığımız yanlışlar, konu anlatımında anlamadığımız sorular vesaire hiçbirini geçmememiz lazım. Anlayarak devam etmemiz lazım. Yani her soruyu sınavda çıkabilecek gibi çalışmak bile bütün senede size inanılmaz verim katacak. O yüzden istekli, hırslı o enerjimizi hiçbir zaman kaybetmeden zevk alarak ve her soruyu sınavda çıkacakmış gibi çalışmaya devam edelim. Bir diğer maddemiz de arkadaşlar asla pes etme. Çünkü zamanı gelecek zor bir şey yaşayacaksınız. Ben yaşadım mesela. Sonrasında zamanı gelecek sıcak olacak hava. Zamanı gelecek işte modunuz düşük olacak, işte sevgilinden ayrılmış olacaksın ya da bir kızı seviyor olacaksın. Yani saçma sapan bir sürü şey de yaşayabilirsin. İnsanız sonuçta. Bir sürü şey yaşayabilirsin. Ama bunlara rağmen benim bir geleceğim var. Ben ileride, hani ileride arkadaşlar anne baba olacaksınız belki inşallah. Ee, ya da bir büyük şey, büyük yerlerde olacaksınız. O yüzden o zaman da çok fazla çalışacaksınız. Şimdi de çok fazla çalışıp o zamanki halinizi gururlandırın arkadaşlar. Gerçekten hiç çalışmak istemiyor olsam bile, hiç motivasyonun ol-, olmasa bile o saatlik programa gerçekten o Atiye'nin görevi gibi uyacaksın ve pes etmeyeceksin. Bu süreç zor bir süreç ve yüzde altmışı psikolojik bir süreç. Bu psikolojik noktaları hallettikten sonra gerisi takır takır gelecek. Bazılarınız daha hızlı algılar, bazılarınız daha yavaş algılar. Hızlı algılayanlar hadi sekiz saat çalışsın, yavaş algılayanlar on saat çalışsın. O arayı kapatacak, daha verimli çalışmaya çalışacak. Verimli çalışmak için neler yapması gerektiğini öğrenecek ve bunu da aslında biz arkadaşlar koçluğumuzda öğretmeye çalışıyoruz. Koçluğumuz hakkında yani Türkiye birincisi, ikincisi ve üçüncüsünden Hepsi sistemimizde var. Onlardan koçluk almak için destek al y k s nokta com'dan bilgi alabilirsiniz. Ve arkadaşlar gerçekten sistemimizde günlük takip, haftalık program, her gün telefonla bile arayabilirsiniz. yedi yirmi dört iletişim. Hani diğer sistemlerde olmayan bir sürü şey var. Ve gerçekten koçluk dosyamız da çok faydalı. Özellikle eksiklerinizi fark etme noktasında. Hatta anlamadığınız soruları bile bize atabildiğiniz bir sistem. O yüzden bizim sistemimize dahil olmak istiyorsanız da destek al y k s nokta com'dan bilgi alabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu şekilde. Sıradaki videolarda kaynak önerileri, bu sınav senende asla yapmaman gereken şeyler, T Y T matematik, A Y T matematik, ders ders çalışma taktikleri, soru çözüm videoları vesaire her şey gelecek. O yüzden takipte kalmayı unutma. Diğer videoları da kaçırma. Seni çok seviyorum. Başarılar diliyorum. Çok çok kolay gelsin.